Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün el yapımı tavşan yapıyorum.
Hepinize merhaba güzel arkadaşlarımız. Andria bugün babasıyla beraber bir el yapımı tavşan yapıyorlar.
Anne,
Sizinle de paylaşmak istedik.
anne kalp, kalpleri mi çizmem lazım?
Efendim anneciğim. Evet, Andria şimdi yardım ediyor. Kalpleri çiziyor. Şimdi arkadaşlar bir tane tavşan kafası çiziyoruz.
Bir sürü.
İki tane tavşanın kulaklarını çiziyoruz. Onları çıkartıyoruz beraber. Size göstermek istiyoruz. Bekleyin. Şimdi hadi başlıyoruz. Tavşanın kafasını çıkartıyoruz makasla.
Önce daire çizeyim.
Şimdi arkadaşlar size söyleyeyim de eğer el yapımı evde yapıyorsunuz bir yetişi, yetişkinle beraber yapın, tamam mı? Çünkü makaslar biraz tehlikeli.
Benim benim çocuk makasım var, bir şey değil.
Evet anneciğim. Evet.
Ama anne nasıl yapayım?
Andrea'ya çocuk makası aldım.
Anne nasıl yapayım?
Onun için ben de onun yanında varım. Ona dikkat ediyorum.
Zaten ben büyüdüm, anlıyorum her şeyi.
Aferin güzel kızıma.
Ay şimdi ay bozdum bozdum.
Yok yok bir şey olmadı anneciğim. Dikkatle çıkartabilirsin.
Aa, gitti.
Yok sinirli olma. Başkasını çıkart. Tamam anneciğim. Aferin güzel kızıma. Sen başarılısın.
Ama ama, ama yapamıyorum.
Ben biliyorum sen başarılısın. Sen başarılı bir kızsın, ben biliyorum.
Bak o zaman.
Tamam. Şimdi güzel arkadaşlarımız iki tane de tavşanın kulaklarını çiziyoruz böyle. Kesiyoruz, çıkartıyoruz. Boya yapıyoruz onun üstünde. Ondan sonra şimdi güzel arkadaşlarımız bu kalpleri Andria güzelce bize çizdi, çıkarttı. Tavşan için. Ellerine sağlık anneciğim. Teşekkür ederim. Parmaklarına dikkat et, tamam anneciğim. Aferin sana. Şimdi güzel arkadaşlarımız iki tane de kalp çıkarttık elleri için. Onları yapıştırıyoruz yuvarlıklara. Şimdi canım onları lütfen yapıştır. Size de gösteriyoruz, tamam. Evet, yapıştırıyoruz. Güzelce yapıştırıcıyla. Hı hı. Bu yapıştırıcılar çok güzel çocuklar için. Hı, şimdi yapıştı. Tamam canım. Sıra kulaklarına geldi. Bence kulaklarını şey yap, dikiş yap. Buradan böyle.
Eline tut canım, eline tut.
Ee, ben bunu yapamam.
Tamam, kulaklarını şey yap, dikiş yap. Yapıştırıyor musun?
Hı.
Ha, tamam. Şimdi güzel arkadaşlarımız, üç tane delik bardakta çıkartıyoruz. Elleri için. Çünkü bu bir tavşan, hareketli bir tavşan. Şimdi güzelce delik yapıyoruz.
Bir kalp daha.
Hı hı. Üç tane delik istiyor canım. İki tane yan yana, bir tane de altında.
Tamam.
Şimdi güzel arkadaşlarımız, üç tane pipet istiyoruz. Üç tane pipeti birbiriyle birbirine bandla, yapıştırıcı bandla yapıştırıyoruz. Birbirine bağlıyoruz. Hı. Anneciğim kolay gelsin sana.
Bir kalp daha yaptım. Bu, bu, bakın bu kalpleri de ben yaptım arkadaşlar.
Aferin güzel kızıma. O harika olmuş güzelim.
Teşekkürler anne.
Yapıştırıyoruz güzelce, evet. Üç tanesini yan yana. Hı hı. Şimdi güzel arkadaşlarımız, tavşan için bir iki tane kol yaptık. Bir tane bacak yaptık. Kafasını şimdi yapıştırıyoruz. Canım kafasını yapıştır. Ondan sonra gösterelim. Kafasını yapıştır. Evet. Şimdi sıra kafaya geldi.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlarımız, bu tavşan güzelliğimiz hareketli bitti.
Bye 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 bye.
Lütfen kanalımıza abone olun. Güzel güzel videolar çekiyoruz. Hiç unutmayın, biz sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Hadi bye bye.
Ay tavşan da sizinle bay bay yapıyor.
<laughs>
Öpücük gönderiyor.
Mua, mua.